Aldığı eğitimi tarımla birleştiren genç çiftçiler çalışmalarıyla dikkat çekiyor. Mersin'de narenciye üretimi ve ihracatı yapan yazılım mühendisi genç çiftçi Bülent Samed Çiner, üretimde dijitalleşmeyi hedefliyor. Tarıma yönelmesinde babasının etkili olduğunu belirten Çiner, aile işletmesini destekle ve teknolojiyle büyüten çiftçilerden.
Kendi kendine dönebilen bir işletmemiz var. Bizim buradaki tarım dört sıfır var. Biz beş sıfır olmaya çalışıyoruz. Bizim burada yenilebilir enerji var.
Tarım Orman Gençlik Konseyi üyesi de olan Çiner, gençlerin tarımda daha çok yer alması gerektiğini düşünüyor.
Bizim yaptığımız projelerde gençleri biz de burada görmek istiyoruz. Heyecanlandırsın onları da istiyoruz. Yani doğru ürünlerle doğru kaliteyi yetiştirirsek bunların hepsinde maddi kazancı gerçekten var.
Çiner sözlerini gençlerin destek ve teşvikleri takip etmesi gerektiğini hatırlatarak sonlandırdı.